Şey atacağım. Map Heaven. Sarar.
Hı.
Hmm, en, en, ente mi ki desem ya.
Bak kanka, niye Chamber alıyorsun ki?
Badakara. Sen.
Cypher alacaktım o.
Ha.
Size mi soracaktım lan ne alacağımı?
Hmm.
Kimsin kanka sen Allah için?
Roblox havalı gidi gidiş yapıyorum.
Kim olduğumun önemi mi var kardeşim? Sen ne alırsan ben de sana soramam. Bu kadar basit.
Ne alaka kanka?
Neyse o zaman ben yor oynamak istiyorum.
Al, al o zaman.
Alın oğlum, Allah Allah. <laughs>
Ben yor oynayacağım. Ben yor oynayacağım. Sikerim amına koyayım. Taşıyacağım kardeş dur. Birinci oyuncu smoke alır mısın?
<laughs>
<laughs>
Söyledin mi? Onu ben sen
Söyledim. Söyledim.
<chuckles>
Karşılaşma.